Herkese merhabalar. Sevginin, şifanın, aşkın kabulü sizlerle beraber olsun. Sevgiye, aşka, şifaya olumlu niyet taşıyan bir kanaldasınız. Aystaro'dasınız. Aystaro abonelerine özel, yorum ve beğeni bırakanlara özel olumlu niyet taşıyan bir kanaldır. Enerji dengesizliği yapanlarla, alma verme dengesine dikkat etmeyenlerle bir uyum göstermesi söz konusu değildir. Pozitif niyetime dahil de değillerdir. Bunun hatırlatmasını yaptıktan sonra hala böyle rahatsızlığım devam ediyor ama tabii ki bu sizin enerjilerinizi okumama engel değil. Ben sizlerle beraber olduğum zamanlarda, size video çekebildiğim, size iyi gelebildiğim zamanlarda kendimi daha iyi hissediyorum. Bugün <clears throat> aklınızdaki kişilere e, neyin peşinde, amacı ne diye soracağım. Gerçekten detaylı bir açılım olacak. Güncel bir enerjiyi aktive edecek. Dilediğiniz zaman tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu başlığa ne zaman ihtiyacınız varsa sizin karşınıza da o zaman çıkacaktır. İnancım da bu yönde. Açılımlar kolektiftir. Bunu da biliyoruz. Önce gerçekten hakikaten neyin peşinde diye soracağım. Neyin peşinde? Amacı ne? Bir bakalım. Siz de enerjinizi bir gönderin bakalım. Kolektif bir açılım olduğunu unutmadan bütün söylediklerimi üzerinize alınmadan size uyanları pozitif bir şekilde kabul ederek izleyebilirsiniz. <clears throat> Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Beğeni ve yorum bırakmak da ücretsizdir. Dilediğiniz şekilde beğenip yorum bırakabilirsiniz. Çünkü ben bu videoyu sizler için çekiyorum. Bu kanalda sizler için kuruldu zaten. En azından benim motivasyonumu e, arttırmanız, sizinle olmam konusunda beni harekete geçirecektir. İyi de gelir dediğim gibi. Takdirinizi, beğenilerinizi görmek benim de hoşuma gider. Hmm. Evet.
<clears throat> Buraları sardırabilirsiniz. Evet. Aklınızdaki kişiler, öncelikle şunu söyleyebilirim. Gerçekten başlangıçta, yani sıfır noktasında sizinle bir yola çıkmadan ya da e, sizinle bir araya gelmeden ya da sizinle bir şekilde karşılaşmadan önce hakikaten böyle e, başlangıcında şey deriz ya biz, hüsnü niyet, hüsnü akıbet. Yani niyeti tamamen böyle ciddiyetsiz tutumlarda gözüküyor. Yani ciddiyetsiz bir yaklaşım tarzı olmuş aslında size karşı. Ama daha sonra e, bunun kadersel olarak, yani siz onun karşısına bir rehber, bir öğretici, e, kaderine etki edecek bir noktaya geleceğinizi, gerçekten onlara bir e, şeyler öğreteceğinizi hissettikleri e, ve duyguların artışıyla beraber onlarda bir şey tetiklediğinizi görmeye başlamış. Neyin peşinde, amacın ne dediğimiz zaman gerçekten e, sizinle beraber güçlü bir duyguların, güçlü yaşamın, sağlam e, gerçekten bir dengeye gelmenin peşindeyken kendi e, duyarsızlığı, kendi tutarsızlığı ve çok korkusu yüzünden sizinle gereken e, bu güzel bir bağı, güzel bir kadersel süreci e, gerçekten hiç ettiğini görüyorum ben. <clears throat> Aslında güzel bir gelecek. Belki hani aklınızdaki kişilerle siz e, ileri e, düzeyde, yani bu bağın e, kuvvetlenmesi için bu bağın gerçekten hakikaten elinizden gelen her şeyi yaptığınız bir enerjiden geçmişsiniz. Bu kişi de gerçekten hani size karşı amacın ne, neyin peşindesin e, diye sorduğumuz için e, şöyle, yani çok yorgun, Bitkin, aslında kötü niyet beslemeyen ama bazen e, bilinmeyen e, şeyler, hani bilmediği enerjide size iyi gelmediği noktalar var. Hani e, cehalet insana çok e, karşı tarafa ne kadar zarar verdiğinizi görmemenize neden olur ya, böyle bir cehaletten bahsediyor aslında. Yani evet, kötü bir niyet değil beraber olmak. Duyguları paylaşmak, aşkı yaşamak, bunların hiçbiri kötü niyetle zaten kimse kimseyle bir şey yaşayamaz. Burada hakikaten gerçek bir tutku, gerçek bir özlem, gerçek bir hikaye var. Ama e, aklınızdaki kişiler bu büyüklüğe, <clears throat> bu e, enerjiye nasıl sahip çıkmaları gereken noktada bildikleri halde korkuları ve sorumluluk dışında tutumları, dengesiz tavırları yüzünden böyle hakikaten bir bitişe, bir kaybedişe, belki de kadersel sürece birbirinizin hakkına girmenize neden olmuş. Bunun artık güçlenmesini yaşamak istediği, belki sizinle daha güçlü bir boyuta geçmek istediği bir enerjide ama, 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 ama bakacağım. Ben diyor gerçekten yani hani kararlı, net, doğru tavırlar, senin istediğin tavırlarda gelemediğim için diyor, kendime çok kızdığım bir noktadan geçiyorum diyor. Yalnızlığım ve aslında senin beni terk etme korkundan dolayı diyor. Yani senin gitme korkun diyor. Benim bazı şeyleri görmemezlikten gelmeme, eğleniyormuş gibi yapmama sebep oldu diyor. Aslında tek amacım senin gitmemendi diyor. Sonunu düşünmeden bazı davranışlarda bulundum diyor. Sonunu düşünmeden seçim yapmak zorunda kaldım diyor. Biraz uzak mesafe ilişkisini de aklınızdaki kişilerle sizde de bir uzak mesafe ilişkisi ya da hakikaten yani kültürel anlamda, yaşsal anlamda bunu sürekli söylüyorum ama böyle çıkıyor. Yani benim de artık söyleyeceğim bir şey kalmıyor. Hakikaten yani aslında birbirinize uygun değilken uygunluk yaşamanıza neden olmuş sizin beraberliğiniz ya da aklınızdaki kişilerle o aranızdaki çekim aslında çok şartlara bağlı değilmiş.
Ben diyor sana bağlanacağımı, gerçekten bu kadar bağımlılık göstereceğimi tahmin edemedim diyor. Aklınızdaki kişilerde farklı bağımlılıklar da olabilir. Hakikaten bu durumdan dolayı dengesiz davranabilirler. Ben ne isteyebilirim ki diyor. Yani e, seninle gerçekten aydınlığa kavuşmak istiyorum diyor. Huzuru hissetmek istiyorum diyor. Bir gelecek görmek istiyorum diyor. Tüm problemlerimizi çözmek istiyorum. Aslında benim amacım sadece bu diyor yani. Hani sana karşı başka bir amacım, bir tutumum yok benim diyor. Hmm, öyle mi dersin? Ben pek öyle hissetmedim ama. Bir kere aklınızdaki kişiler gerçekten dengesizler. Hakikaten bili, bilmeden size kötülük yapıyorlar. Yani bu e, korkaklığının size vermiş olduğu zararın farkında bile değiller. İnanın bana. Çok özlüyor. Çok özlüyorum diyor. Seni özlüyorum ben diyor. Bir araya gelmek istiyorum, kavuşmak istiyorum diyor. Ee, yani farklı şüpheler aranızda farklı e, kırgınlıklar da girmiş olabilir aklınızdaki kişilerle. Bakın kaçıncı denge kartı. Denge, denge. E, bugünkü açılımın mührünü söylüyorum. Şu an aklıma geldi. Terazi açılımı koyun lütfen. Bugünkü mühür o. Affet beni diyor. Affetmeni istiyorum. Bunun için çabalamak istiyorum. Elimden geleni yapmak istiyorum diyor. Ama bakın ben bunu söylemek zorundayım. Biliyorsunuz ben çok şeffaf bakarım. Gerçekten aklınızdaki kişilerle size karşı gerçek bir sevgi, gerçek bir aşk var. Ama zararlı. Nasıl zararlı? Bunu bilmeden size yaparak zarar veriyor. Neden? Çünkü bir dengesizlik varsa burada, bunun en fazla zararını siz yaşayacaksınız. Ee, karşı tarafın dengesizliğiyle uğraşmak zorunda değilsiniz ki siz. E sizin de bir hayatınız var, sizin de bir hayat akışınız var. Gerçekten kötü biri değil bakın bu. Amacı, niyeti hakikaten kötü değil. Ama ben burada e, iyi şeyler yapsa bile karşı tarafı kıran aklınızdaki kişiler gördüm. Yani bakın hoş görülmesini istiyor. Biraz çocuksu enerjisi var. Toy hareketleri var. Yani güven problemi var. Belki önceden evlenmiş, boşanmış olabilir ya da siz evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz.
Aranızda dediğim gibi gerçekten böyle bir e, uyum e, farkı olabilir. Ama sizden yaşça çok fazla toy da davranıyor olabilir bu kişi. Gerçekten toy hareketleri var. Yani diyor ben dengesizliğimden dolayı senden özür diliyorum. Ama diyor ben bunu yani sürekli e, güneş geldi çok şükür. Onda problem yok da. Yani sürekli tekrarladığını görüyorum aslında. Anlatabiliyor muyum? E, Katina destesinden yardım alacağım ya. <clears throat> Çok biliyorsunuz başvurmam ama yani barışmak istiyorsun. Bir yola çıkmak istiyorsun. Net bir e, davranış göstermek istiyorsun ama bir kere ay kartı var. Bağımlılıkların devam ediyor. Dengesizliğin devam ediyor. Ee, bilinç altında bunların itirafını görebiliyorum ben. O yüzden yani size karşı bir uyarı vermek zorundayım burada. <clears throat> Hmm, evet. Evet, güneş. İkinci güneş kartım ya da Katina'da da güneşi bulduk. Evrensel Kehanet'te de güneşi bulduk. Siz <coughs> çok özür dilerim. Güneş emojileri koyun. Gerçekten burada bir iyileşme var. Bakın, aklınızdaki kişiler gerçekten e, ciddiyete sıcak bakmayan insanlar olabilirler. Gerçekten olgun, şüpheci, düzenli hayata sahip e, bir hayatı olabilir. Ama gerçekten gözyaşlarını tutmaya çalışan, soğuk davranan, e, yani bunun duyguları göstermenin zayıflık olduğunu düşünen aklınızdaki kişiler var. Ve bu zamana kadar gerçekten size e, ruhsal açıdan güçlü olduğunu göstermeye çalışırken ve size kalkanlar kuşanmışken e, egosunu e, size olan sevgisinin önünde tutuyorken bu kişi e, size zarar vermiş. Yani ben evet diyor gerçekten gözyaşlarımın diyor gizli tutmaya çalıştım, sana olan özlemimi gizli tutmaya çalıştım, seni çok özledim. Evliliğe ya da ciddiyete ya da seninle bir hayat kurmaya aklınızdaki kişiler evlilerse e, bu yüzden de sıcak bakmadığı ama e, bunun hani olur ya e, gözyaşını zayıflık zanneden insanlar ya da sevdiğimi belli etmemeliyim, gururlu gurur yapan insanlar böyle bir mizaca sahip ol, olduğunu söylüyor bana. Ben evet bu zamana kadar böyle bir soğukluk, böyle bir tutum göstermiş olabilirim sana ama diyor gerçekten ve sana çok ani hareketlerde e, bulunmuş olabilirim ama diyor kader bizi bu noktaya getirdi diyor. Benim kader inancım böyleydi diyor. Yo, kader falan da getirmemiş sizi yani bu noktaya. Bayağı kendisi getirmiş. Şu an bana yalan söyleme yani. Böyle de bir itiraf geldi ama sinirlendim, farkında mısınız? <laughs> Neyse. <clears throat> Sen diyor çok güçlüsün. Sen diyor böyle kadersel olaylara, benim yaptığım tutumlara diyor, sen de diyor bir soğukluk enerjisine girdin diyor. Sen de kendi kalkanlarını kuşandın. Sen de kendi korumanı aldın diyor. Ama diyor benim aklımla kalbim arasında bir dengesizlik var diyor. Dediğim gibi aklınızdaki kişiler evli e, insanlar olabilirler. Ya da gerçekten e, yaşanılan bir yasak aşk ilişkisi olabilir burada. Hayatında başka biri olabilir. E, ya da dediğim gibi siz onunla beraber olacakken sizin hayatınızda başka biri e, olmuş olabilir. Bunu kolektif olduğunu unutmadan alın. Yani şurada bir yasak aşk teması da işliyor çünkü. Ona göre almanızı istiyorum. Bu yüzden de diyor ben diyor yani ciddiyete ya da düzenli bir hayata e, sahibim zaten diyor. O yüzden ben e, seninleyken birçok şeyi incelemek zorunda kaldım diyor. Ve sıcak bakmıyorum ben aslında böyle bir şey. Böyle bir karakterim yok diyor. Ama diyor seni bu konuda üzdüğümü biliyorum diyor. Ben bu konuda dengeyi yakalayamadığım için sen üzüldün diyor. Yani sana bir şekilde net gelemedim ben diyor. Hani neyse o olsun diye gelemediğim için çok üzgünüm. Beni affet diyor. Ama şunların hepsini kenara alıyorum. Şu iki güneşi gözünüzün önüne getiriyorum. Bakın neyin peşindesin, neyin peşindesin diye sorduk ya, amacın ne, neyin peşindesin? Her şeyi bir kenara attım.
Aklınızdaki kişiler yorgunlar, kırgınlar, dengesizler, sizden ayrı oldukları için üzgünler, e, duygusallar e, ya da ayrı değilseniz gerçekten e, anlattım burada kaç dakikadır konuşuyorum. Böyle hani gücü farklı şeyler, ağlamamak zanneden ya da gücü duygularını belli etmemek zanneden bir aklınızdaki kişiler var. Gururlu yapılarından ödün vermek istemeyen, egosunu da kendine kuşanan, aslında sizi çok sevmesine rağmen de sizinle beraber bir yola çıkmaya sıcak bakmayan aklınızdaki kişiler var. Bunun dengesizliğini yaşayan aklınızdaki kişiler var ama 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 güneş. İki tane güneş. Katina'nın güneşini bulmak hakikaten zordur. Ama ben burada bu destede, bu açılımda buldum. Bir kere huzurlu hissettiğiniz, aklınızdaki kişilerin istediğiniz evreye gelebilmeleri, bu dengesizlikten kurtulabilmeleri, farklı bağımlılıkları varsa bundan kurtulabilmeleri mümkün. Sizinle iletişimsizlerse iletişime geçecekler. Size net bir karar sunamıyorlarsa net bir kararlarını duyacaksınız. Eğer bu zamana kadar sizinle ciddi bir ilişkiyi taşıyamıyorsa, ciddi ilişkiyi taşıyacağı bazı kadersel süreçlerin sizin yanınızda olduğu bir gerçek. E, alın, kabul edin. Güneş emojileri bırakmayı unutmayın. Ben başta terazi dedim. Hani dengeye gelmeleri için çok denge kartları da vardı. Artık siz hanginiz, e, hanginiz diyorum. <laughs> Hangisi size daha böyle çekiyorsa, hangi konuda daha problem yaşıyorsanız onun emojisini koyun. Ee, ben hani böyle bir dengesizlik yaşıyorsanız hayatınızda, ya sürekli böyle hani bir seviyor, bir sevmiyor, bir geliyor, bir gelmiyor. Böyle niyet konusunda bir e, tutarsızlık görüyorsanız terazi emojileri koyun. Ama yok, ben gerçekten onunla ciddi bir yola çıkmak istiyorum. E, bu ilişkiyi ciddiyete götürmek istiyorum ya da bana açılmasını istiyorum. Duygularını belli etmesini istiyorum. Hoş, güzel vakitler geçirmek istiyorum diyorsanız, hatalarını anlasın diyorsanız da güneş emojileri koyun. Ben de bakacağım yorumlara, bakalım nerelere nerelere nokta atışı gitmiş bu açılım. Bence güzel bir açılımdı, net bir açılımdı. Konuşturdum, itirafları aldım, sorunun ne olduğunu gördüm. Gerçekten hani Allah kalbinizden, gönlünüzden, o, o güzel kalbinizden ne geçiyorsa onun sizin için hayırlı olmasını diliyorum ve bütün abonelerime gerçekten şu açılımın şifa olmasına niyet ediyorum. Şifa olsun. Sevginin, aşkın, şifanın kabulü de daima sizinle olsun. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.